HARDLINE markasının aslında Türkiye'de çok uzun bir geçmişi var.
Aşağıya.
Türkiye'nin ilk Türkiye'de üretim yapan markası. Çok ciddi bir süreçten geçti ve çok iyi şeyler yapıyor. Ürünleri uluslararası platformda da artık kabul görmeye başladı. Ben mesela milli sporcuyum. FIBO'da, dünyanın en büyük spor fuarında da onların standını görmek, bizim ülkemizde üretilen bir ürünün oralarda da adının anılması, yurt dışında da artık bizim ürünlerimizin satılması bize gurur veriyor.
Sayın Alpcan Hazar, lütfen. Evet, Sayın Alpcan Hazar, lütfen masanıza gelir misiniz?
Hardline'a güveniyoruz çünkü şöyle güveniyoruz. Türkiye'de zaten gıda tüzüğü, Köy İşleri Tarım Bakanlığı'nın çok ciddi teftişlerinden geçerek üretiliyor.
Sayın Alpcan Hazar.
HARDLINE artık kendini senelerce varlığıyla ispatlamış bir firma. Çok kaliteli sporculara sponsorluk yapan, destek veren, bizim federasyonumuza da gerçekten ciddi anlamda çok büyük destekler veren, kapısını çalan her sporcuya, imkanı olmayan ya da yardıma ihtiyacı olan hem teknik bilgi açısından hem maddi olarak da çok ciddi imkanlar sağlayan bir kuruluş. Biz aslında ben sporcu olarak Hardline'ı aslında yapmış olduğu güzellikler ve duruşu yüzünden çok seven bir bireyim, bir yöneticiyim, bir milli takım antrenörüyüm. Hardline'ın bu spora kattığı şeyleri seviyorum. O yüzden de çok büyük saygı duyuyorum. Kendilerini de tebrik ediyorum. İnşallah nice HARDLINE gibi firmalar Türkiye'de olur. Bu sporun renklenmesi, güçlenmesi ve daha kaliteli hale gelmesi için bir takım böyle faaliyetlerde bulunurlar.